Herkese merhaba arkadaşlar. Eminim bu videoyu kadın takipçilerimiz daha çok sevecek. Biliyorsunuz bu hafta Creator Expert haftası ve Creator Expert'lere devam ediyoruz. Bu videoda ise konuğumuz 3. botanik seti olan 10289 kodlu Cennet Kuşu Çiçeği. Biliyorsunuz Lego Ocak ayında Creator Expert'in botanik koleksiyonunu satışa sunmuştu. İlk iki setimiz ise burada görmüş olduğunuz 10280 kodlu çiçek buketi ve 10281 kodlu bonsai ağacıydı. Videoları da kanalımızda mevcut arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz çiçek buketi uzun zaman yok sattı arkadaşlar. Stoklara gelince de yine tamamen tükendi. Şu an yine yok satıyor. Gerçekten harika bir setti. Hatırlıyorsanız Instagram'da bir hikayemde yapıp anneme götürmüştüm. Lego olduğunu fark etmedi. Gerçek çiçek sandı. Daha sonra Lego olduğunu öğrenince de çok şaşırmıştı. Gerçekten hem gerçekçi hem de güzel bir setti. Bonsai ağacı ise çiçek buketi kadar talep görmedi. O yüzden fiyatı da zaten %20-25 kadar düştü. Bence yine de güzel bir set. O da evinize koyduğunuzda güzel bir görüntü veriyor. Bugünkü setimiz ise görmüş olduğunuz gibi hem kutusu büyük hem de daha çok parçalı. Bu görmüş olduğunuz çiçek buketi 756 parçaydı. Bonsai ağacı 878 parçaydı. Bu görmüş olduğunuz cennet kuşu çiçeği ise 1173 parça. Arkadaşlar cennet kuşu çiçeğinin gerçek ismi Strelitzia'ymış. Genelde Güney Afrika'ya özgü bir çiçekmiş. Tabi gerekli ortam sağlanınca o ortamda da yaşayabiliyormuş. Bu bilgiyi de araya sıkıştırdığıma göre kutuya geçiyorum. Kutu orta boy. Diğer botanik setleri gibi bu sette yetişkin tarzı kutuda geliyor arkadaşlar. Sol altta 18 yaş üzerine önerildiği, 1289 kodlu olduğu ve 1173 parça olduğu yazıyor. Sol üstte ise botanik koleksiyonunda olduğu gösterilmiş. Kutunun arka yüzünde ise ayrıntıların olduğu fotoğraflara yer verilmiş. Ayrıca sağ üst köşede de boyut hakkında bilgi verilmiş. Kutuyu açıyorum. Kutunun içerisinden 1'den 5'e kadar numaralandırılmış 10 poşet, bir de yapım kılavuzumuz çıkıyor. Yapım kılavuzumuz ince bir yapım kılavuzu. Yapım kılavuzu 80 sayfa ve 107 yapım aşamasından oluşmakta. Yapım kılavuzunu açtığımızda öncelikle cennet kuşu çiçeği tanıtılmış. Bir sonraki sayfada tasarımcıyla söyleşide bulunulmuş. Daha sonraki sayfada biraz önce benim de söylediğim gibi Strelitzia reginae yani cennet kuşu çiçeği hakkında bilgiler verilmiş ve daha önceki setleri de burada göstermişler ve yapım aşamalarına geçilmiş arkadaşlar. Haydi başlayalım.
Yapım aşamaları 1 saat 15 dakika sürdü arkadaşlar. Boyu en uzun dalı hesaba katarsak 46 santimetre. Saksının çapı ise 13 santim. Biliyorsunuz önceki çiçek buketinde saksı yoktu. Herkes çiçekleri koymak için bir saksı arıyordu veya alıyordu. Bence çiçek buketi içinde transparan parçalardan bir saksı olabilirdi. Daha şık olurdu bence. Kimse de saksı aramak zorunda kalmazdı. Bu sette bu sıkıntıyı çözmüşler ve güzel bir saksı yapmışlar. İlk iki poşet tamamen saksı yapımıyla ilgiliydi. Setimiz gayet şık arkadaşlar. En son 5. poşette tamamen buradaki round plate'lerin olduğu poşetti. Yani sadece karıştırıp döktük. 3 ve 4. poşetlerde yapraklarımızı ve çiçeklerimizi yaptık. Bu yapraklar ve çiçeklerin yerlerini değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Yani çiçeğimizin stilini değiştirebiliriz. Gayet siz de görüyorsunuz güzel bir çiçek. Ve şu anda bile elinde sallandığında gayet güzel bir görüntü ve hissiyat oluyor. Hafif rüzgarın estiği bir yere koyarsanız bu yapraklar sallanıp çok güzel gözükebilir. Hoş bir görüntü olur, hoş bir ambiyans olur. Çiçeğimiz biraz önce de söylediğim gibi gayet güzel, şık bir çiçek. Dinlendirici bir çiçek arkadaşlar. Gözleri yoran bir çiçek değil. Oynanabilirliği neredeyse yok denecek kadar az. Sadece çiçeklerin, yaprakların yerlerini değiştirebiliyoruz. Tamamen sergilemelik ve hediyelik bir set. Evet arkadaşlar, evet hanımlar. Görmüş olduğunuz gibi botanik koleksiyonunun 3 seti de yani bütün çiçekleri karşınızda. Bence Lego Creator Expert adı altında bu koleksiyonu çıkarması çok güzel oldu. Gerçekten bunların üçünü de evimize koyabiliriz. Ben hala daha çiçek buketine aşığım. Gerçekten çok güzel ama dediğim gibi bir saksısı da olsun isterdim açıkçası. Gördüğünüz gibi cennet kuşu çiçeğinin saksısı harikulade. Gerçekten çok güzel, çok elit bir saksı yapmışlar. Çok hoşuma gitti. Burada bonsai ağacını görüyorsunuz. Daha önceki videoda bonsai ağacının çiçeklerini yeşil yapmıştık. Bu sefer pembe çiçekleri tercih ettim. Böyle de gayet hoş ve şık oldu. Üçü de gerçekten birbirinden güzel ama çiçek buketinin tabii ki yeri ayrı. Zaten çok tercih ediliyor. Ayrıca cennet kuşu çiçeğine de uzaktan baktığınızda aynı çiçek buketindeki gibi gerçek çiçek sanabilirsiniz. Böyle bir özelliği var. Hatta yine söylediğim gibi hafif bir rüzgarda bırakırsanız yaprakları sallandığında da çok güzel olur diye düşünüyorum. Ben de yaprakları bu arada salladım.
Bu setlerden oynanabilirlik beklemeyin arkadaşlar. Aralarında en oynanabilir olanı yeni yapmış olduğumuz cennet kuşu çiçeği. Onun da yapraklarını ve çiçeklerin yerlerini değiştirerekten stilini, tarzını değiştirebiliriz. Bu setler bence tamamen sergilemelik arkadaşlar. Tabi arkadaşlarınıza, sevgilinize, eşinize, dostunuza da hediye edebilirsiniz. Gayet güzel bir hediye olur. Burada görmüş olduğunuz çiçek buketi ve bonsai ağacının satış fiyatı 479 TL arkadaşlar. Yani 480 TL. Bu görmüş olduğunuz cennet kuşu çiçeğinin satış fiyatı ise 1000 TL. Fiyatı gerçekten çok yüksek. Bence fiyatının biraz daha makul olması gerekiyordu. Yani bir 600-700'lerde olması gerekiyordu. Fiyatı bence gerçekten yüksek. Bu fiyatla bu setin fazla satılacağını düşünmüyorum ama %30 indirime giderse satılabilir diye düşünüyorum. Evet, sıra puanlamada. Yapım aşamalarında çok öğretici bir nokta yoktu arkadaşlar. O yüzden 6 puan verdim. Oynanabilirliğe ise sadece yaprakların ve çiçeklerin yerlerini değiştirebildiğimiz için 2 puan verdim. Sıkıcılığa hiç ama hiç sıkılmadığım, çabucak bittiği için 10 puan verdim. Fiyata gerçekten yüksek olduğu için 5 puan verdim. Tasarıma ise gayet hoş ama çiçek buketinin gerisinde kaldığı için 7 puan verdim. Yani cennet kuşu çiçeği 50 üzerinden 30 puan aldı arkadaşlar. Çok kötü bir puan değil ama bence iyi de değil. Siz de fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Siz en çok hangisini beğendiniz onu da belirtin arkadaşlar. Tabii ki renkler ve zevkler tartışılmaz. Lütfen fikrinizi yorumlarda belirtin. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Biliyorsunuz 23 Ağustos'ta katıl çekilişimiz var. Katıl çekilişimizin bu ayki hediyesi Ecto 1. Gerçekten mükemmel bir Creator Expert seti. Eğer siz de çekilişe katılmak ve çeşitli avantajlardan yararlanmak isterseniz yukarıya bıraktığım ve aşağıya açıklamalara yazdığım katıl linkine tıklayıp iki üyelikten birini seçerekten katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lego ile kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.